Merhabalar. Bugün çocuklarımıza nasıl söz dinletebiliriz? Bununla ilgili birkaç tane öneriden bahsedeceğim. İlk olarak çocuklarımızla konuşurken göz hizasına eğilmemiz gerekiyor. Göz hizasına eğildiğimizde çocukların dikkatini kendimize çekmiş oluruz. Böylece söylediğimiz şeyleri yapmaları için daha etkili konuşmuş oluruz onlarla. Ve çocuklar duygusal varlıklardır ve duygularıyla hareket ederler. Çünkü ön bellekleri tam olarak gelişmediği için biraz da olsa <laughs> duyguların esiridir diyebiliriz. Ve duygularıyla hareket eden bir çocuk için onların önemsendiğinin, anlaşıldığının hissedilmesi çok önemlidir. Onlarla konuşurken biraz önce de bahsettiğim gibi göz hizasına eğilmek ve onun hangi duyguyu yaşadığını ona iletmek, onun kendisini anlaşıldığını hissettirmesini, hissetmesine yardımcı olur ve yine e, söylediklerimizi yapması konusunda, anlaşmamız konusunda daha etkili konuşmamızı sağlar. Çocuklar anlaşıldığını hissettiği anlarda rahatlarlar. Şöyle düşünelim, bir ağlama krizine girmiş bir çocuk çocuğa bile ona sarılıp göz hizasına eğilip şu an çok öfkelisin anlıyorum. Diyelim ki oyuncağını alamadığı için bu durumda. İşte oyuncağını alamadığı için çok kızıyorsun e, gibi onun anladığımız duyguları ona ifade ettiğimizde e, çocukta bir rahatlama olur. Evet, yine ağlar. Ancak o an anlaşıldığını hissettiği için bir nebze de olsa rahatlama olacaktır. Bu sebeple çocuğun anlaşıldığının, değer verdiğinizin ona hissettirilmesi gerekiyor. Ee, çocuklara sürekli hayır, olmaz cevabı gibi olumsuz ifadeler kullandığımızda e, çocuklarda bir belirsizlik oluşuyor. Yani neden hayır dedi ve şu an ne yapmamı bekliyor? Yani hayır cevabının altında bir açıklamanın olması gerekiyor. Çocuktaki bu belirsizliğin gitmesi için ve sürekli hayır cevabı çocukların e, size karşı tepkiselleşmesine sebep oluyor. Bir süre sonra ailelerden şunları duyuyoruz. İşte e, çocuğum ne derse tam, ben ne dersem tam zıttını yapıyor. Beni hiç dinlemiyor. Ben bir şey söylediğim zaman işte başka şeyler söylüyor gibi. E, yani anne baba konuşmaya başladığında çocuğun tepkiselleştiğini, onu dinlemediğini görüyoruz. Burada e, bir dönüp bakmak gerekiyor. Acaba daha öncelerde çocuğumuz bizden bir şeyler istediğinde biz ona sürekli hayır mı dedik? Evet, çocuklar çok fazla şeyler istiyor belki siz o günlük koşturmacanız içerisinde, ama mümkün olduğu sürece bir beş dakikanızı ayırıp çocuğunuzla ilgilenmek, onun istediği şeyi yapmanız onun kendisini değerli hissetmesi için yeterli olacaktır. Çocuk sürekli hayır cevabı duyduğunda bir süre sonra sizin isteklerinize karşı da hayır cevabıyla karşılık verecektir. Yetişkinlerde de bu durum böyledir aslında. Birisinden biz bir şeyler istediğimizde ve o kişi bize sürekli hayır cevabını verdiğinde Ve gün geldiğinde o bizden bir şey istediğinde biz ona hayır cevabını veririz. İşte çocukların dünyasında da aslında bu böyledir. Onlar kendi dünyalarınca e, olabilir bir şey istemişlerdir sizden ve sizin yapmanızı bekler. Siz yapmadığınızda kendisinin böyle e, değer verilmediğinin e, ve anlaşılmadığını hissedebilir. İşte bu yüzden eğer vaktiniz varsa ve olabilir bir ölçüde ise isteklerini geri çevirmemeye gayret etmemiz gerekiyor. Yine çocuklara karşı e, bizler bazen o kadar çok e, karmaşık cümleler kuruyoruz ki ve bazen o kadar böyle e, dırdır yapıyoruz ki çocukların e, kafası karışıyor, bıkkınlık oluşuyor. Özellikle anneleri düşündüğümüzde diyelim ki ocakta bir yemek taşıyor ve o sırada ayağının altına çocuğun oyuncağı takılıyor ve anne başlıyor. Bunun burada ne işi var? Neden burada? Ben sana kaç kere söyleyeceğim. Oyuncakların her biri bir tarafta. Ben topluyorum, sen dağıtıyorsun gibi bla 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 bir sürü e, söylemde bulunuyor çocuğa karşı. Ve çocuk bu olay karşısında böyle kalıyor yani. E, acaba ne oldu? Hani bu kadar büyütülecek bir şey var mıydı? Çünkü onun dünyasınca aslında küçük bir şey. E, ve anne orada asıl söylemesi gereken şey şuydu. Oyuncağını buradan alıp sepetine götürebilir misin? Oyuncak sepetine götürebilir misin? Yani çocuklarla konuşurken, onlardan bir şey isterken e, cümleleri uzatmak yerine daha net, açık bir şekilde onlardan isteklerimizi dile getirmemiz gerekiyor. Diğer türlü olduğunda, cümleler uzadığında, bizim suratımız asıldığında çocuklarımızdaki diyalog zayıfladığı gibi çocukta bir bıkkınlık oluşuyor. Yine çocuğun tepkiselleşmesine sebep olabiliyoruz. Ben bu konuyla ilgili geçen gün kendi başımdan geçen bir olaydan bahsetmek istiyorum. Oğlum benim dört buçuk yaşında ve balkonda çoraplarını bırakmış. Ben dedim ki Yiğit Alp dedim, çoraplarını buradan al. Yani ben yetişkin mantığıyla hani çoraplarını buradan al denildiği zaman yerine götür anlamını hani çıkartırız. Ee, ve e, çocuk çorapları aldı. Ben o sırada içeri girmiştim. Ee, birkaç işim vardı. Onları hallettim. Mutfağa geldim. Bir baktım çoraplar mutfakta. Oğlum dedim, bunun burada ne işi var? Demin balkondaydı ve ben sana dedim ki hani içeri çoraplarını buradan al dedim. Anne sen bana çoraplarını al dedim dedi. Yani çocuk da haklı bir yerde, çoraplarını al ama nereye götür? Yani çocukların istediklerimizi bazen net bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Çorabını al ve çekmecene götür şeklinde daha net ifadeler kullandığımızda bizi üzmeyen dönüşler görebiliriz. Ee, o yüzden hani böyle çok dırdırlanma konusunda değil ama net ifade konusunda ben benim başımdan da böyle bir olay geçmiş ve bunu sizlerle paylaşmak istedim.
Çocuklarla yine iletişimimizde onların yaptığı güzel davranışlara teşekkür etmemiz gerekiyor. Eğer çocuğunuz sizin istediğiniz bir şey yaptığında teşekkürü saklamamak gerekiyor. Teşekkürü esirgememek gerekiyor. Bazı aileler bunu şımartılma olarak görebilir ama ben şöyle düşünüyorum. Olumsuz bir durumda onu uyarmaktansa olumlu bir durumu da onu takdir etmek, o olumlu davranışı pekiştireceği için daha artı bir çözüm olarak geliyor. O yüzden teşekkür etmekten sakınmayın, çekinmeyin yani. Çocuğunuza olabildiğince olumlu davranışlarını takdir edin ve teşekkür edin. Tabii bunu abartılı bir şekilde değil ama hani bu yaptığı bu davranışın sizin işlerinizi kolaylaştırdığını ya da sizi mutlu ettiğini, artık hani davranışın durumuna ve türüne göre o takdiri siz ayarlayabilirsiniz. Yine çocuklarımızla konuşurken kendimiz çok öfkeliysek, kızgınsak ve çocuğumuz çok öfkeliyse ve kızgınsa, hani biz de öfkeli olabiliriz veya da biz sakin oluruz, çocuğumuz hani öfkeli olabilir. Bu durumları çok tercih etmememiz gerekiyor konuşmak için. Yani iki tarafta sakinse konuşmak en mantıklısı. Çünkü sakin olmayan taraf farklı tepkiler verebilir. Asileşebilirsiniz. Aranızdaki o bağ zayıflayabilir. Birbirinizi kırabilirsiniz. Ve birbirinizi an, eğer iki taraf da zaten öfkeliyse birbirinizi anlayamad- anlayamadığınız gibi de yanlış anlaşılmalar da olabilir. Çocuklara söz geçirmek konusunda, onlara söz dinletmek konusunda e, verebileceğim öneriler bunlar. Umarım sizler için de faydalı bir video içerik olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.